Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. WhatsApp eski ve artık güncelleme almayan telefonlara olan desteğini kesiyor. Yayımlanan listeye göre, onlarca telefon modeli bir Kasım tarihinden itibaren uygulamayı çalıştırmayacak. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Apple güncelleme desteği söz konusu olduğunda kullanıcılarını en çok destekleyen şirketlerden birisi olmasına rağmen eski telefonlarından desteği çekiyor. iPhone beş serisi için güncelleme sunulması yıllar önce durdurulmuştu. Şimdi ise WhatsApp kullanamayacaklar. bir Kasım itibarıyla WhatsApp kullanamayacak telefon modelleri şu şekilde: Samsung telefonlar, Galaxy Trend Lite, Galaxy Trend iki, Galaxy S I I, Galaxy S üç Mini, Galaxy Xcover iki, Galaxy Core, Galaxy A C iki. Apple telefonlar ise, Apple, iPhone S E, iPhone altı S, iPhone altı S Plus. L G telefonlar, Lucid iki, Optimus F yedi, Optimus F beş, Optimus L üç iki Dual, Optimus F beş, Optimus L beş, Best L beş iki, Optimus L beş Dual, Optimus L üç iki, Optimus L yedi, Optimus L yedi iki Dual, Optimus L yedi iki, Optimus F altı Enect, Optimus L dört iki Dual, Optimus F üç, Optimus L dört iki, Best L iki iki, Optimus Nitro H D, dört X H D, Optimus F üç Q. Z T E telefonlar, Grand S Flex, V dokuz yüz elli altı, Grand X Quad V dokuz yüz seksen yedi, Large Memo. Huawei Ascend G yedi yüz kırk, Ascend Mate, Ascend D Quad X L, Ascend D bir Quad X L, Ascend P bir S, Ascend beş bin iki. Sony telefonlar, Sony Xperia Miro, Sony Xperia Neo L, Xperia A R C S, diğer telefonlar ise, Alcatel One Touch Evo yedi, Archos elli üç Platinum, H T C Desire beş yüz, Caterpillar Cat B on beş, Wiko Jing beş, Wiko Darknight, Lenovo A sekiz yüz yirmi, U M I X iki, F E A F bir ve son olarak T H L W sekiz. Bu karar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.